Mardin Barosu, Derik'te 21 kişinin yaşamını yitirmesiyle sonuçlanan olaya ilişkin açıklama yaptı. İhmali olan herkesin yargı önünde hesap vermesi gerektiğini vurguladı. Ayrıca kente çevre yolu yapılması gerektiği ifade edildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise çevre yolu için yakın zamanda hazırlıkların yapılacağını duyurmuştu. Ancak çevre yolu projesinin 18 ay önce tamamlanmış olmasına rağmen çalışmalara başlanmadığı ortaya çıktı.
Mardin Barosu olarak olayın araştırılmasında kendimizce bazı bulgulara ulaştık.
Mardin Barosu Derik'te 20 Ağustos'ta 21 kişinin hayatını kaybettiği olaya ilişkin açıklama yaptı. Baro Başkanı İsmail Elik ihmallere dikkat çekti.
17.55'te olay meydana geliyor. Ve toplanan kalabalığa ilişkin, kazaya ilişkin herhangi bir önlem alınmıyor. İkinci olay yine video kayıtlarına göre 18.30'da meydana geliyor. Arada 35 dakikalık bir süre var. Aslında orada yapılması gereken trafiğin durdurulması ya da en azından kontrolü, trafiğin kontrolü geçişine izin verilmesi. Ancak bu güvenlik önlemleri alınmamış. Toplanan kalabalığa ikinci bir tır gelip kalabalığın arasına dalmış ve en büyük facia da orada yaşanmıştır.
Getirilen yayın yasağının da kendilerini endişelendirdiğini belirtti.
Soruşturma hukuka uygun ve doğru temelde yapılsa bile alınan yayın yasağı kararı insanları, dolayısıyla bizleri düşünmeye ve şüphe duymaya sevk etmektedir. Biz yayın yasağına itiraz ettik. Fakat bize şu ana kadar ulaşılmış bir bilgi yok yani.
Elik iki aracın lastiklerinin patlamasını ya bakımı yapılmamıştır ya da taşıyabileceği yükten fazla yük taşımıştır şeklinde değerlendirdi. Bundan da sadece şoförün değil nakliye firmasının da sorumlu olduğunu vurguladı. Cengiz Holding'e ait Eti Bakır firmasının Irak Federe Kürdistan bölgesine ve Türkiye'nin farklı kentlerine gübre gönderdiğini ancak bir çevre yolu olmadığı için sıkça kazaların meydana geldiğini belirtti. Kente bir çevre yolunun yapılmasının zorunluluk olduğunu ifade etti. Yargılama sürecinin takipçisi olacaklarını vurgulayan Elik, Mardin Barosu olarak sadece tutuklanan iki şoförün cezalandırılmasıyla ilgilenmiyoruz. İhmali, kusuru olan kim varsa yargı önünde hesap versin istiyoruz dedi. Olay sonrası Derik'e gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bölge halkının çevre yolu talebine ilişkin konuşmuş, Ulaştırma Bakanlığı ile görüştüklerini Cumhurbaşkanı'na da ilettiklerini belirtmişti. Ancak Derik Mazıdağı Çevre Yolu projesinin 18 ay önce tamamlanmasına rağmen çalışmalara başlanmadığı ortaya çıktı.
30 kilometrelik Derik Mazıdağ çevre yolu için Karayolları 9. Bölge Müdürlüğü tarafından Eylül 2007'de ihale açıldı. Ancak bilinmeyen bir nedenle ihale iptal edilirken Haziran 2018'de aynı iş kapsamında yeniden ihale açıldı. Yapılan ihaleyi 751.955 TL karşılığında Ankara merkezli Neopro Mühendislik Danışmanlık Ticaret Limited şirketi aldı. İhale kapsamında işin süresi 365 gün yani bir yıl olarak belirlendi. Sözleşmenin süresi ise 6 Haziran 2018'de 30 Aralık 2022 olarak belirtildi. Projeler hazırlandı. Ancak tüm bu hazırlıklara rağmen bir türlü çalışmalara başlanmadı.